Merhabalar. Hem kendi sağlığımız hem de toplumun sağlığı için hepimiz evde kalıyoruz. Ama bu durum herkes tarafından sürdürülebilir değil.
Tüm dünya ile beraber güzel ülkemizde insanları maddi ve manevi açıdan zorlayan bir dönemden geçiyor.
Bizler bu dönemde Müzik Dostları platformu olarak sosyal güvencesi olmayan tüm müzik emekçilerinin yanındayız.
Maalesef birçok iş alanının da başına geldiği gibi müzik sektörü de bu duruma çok hazırlıksız yakalandı. Müzik icra edilen mekanların alınan önlemler dahilinde kapatılmış olması, bu yolla hayatını idame ettiren birçok sektör emekçisini de zor durumda bıraktı.
Sayın devlet yetkilileri ve yerel yönetimlerimizin bu konuda bir önlem planı hazırlamalarını, halkımızdan da bu plana imkanları dahilinde iştirak etmelerini rica ediyoruz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.